Doğu Akdeniz'de Ankara-Atina hattında gerginlik devam ediyor. Avrupa Birliği ise her gün tırmanan sorunu yakından takip ediyor. Peki bu gerginlik nasıl sona erebilir? Çıkış yolu var mı? Türkiye tamamen mi haksız? Bu ve ikili ilişkilere yönelik birçok başka soruya yanıt aradık. Yunanistanlı akademisyen, Bilkent Üniversitesi'nde öğretim üyesi Ioannis Grigoriadis sorularımıza Zoom aracılığıyla içtenlikle cevap verdi. İzliyoruz.
Hi, Mister Grigoriadis, thank you for accepting our invitation.
Merhaba Sayın Grigoriadis, yayınımıza katıldığınız için teşekkürler.
Good morning, my pleasure.
İyi günler, ben çok memnun oldum.
Um, Greece and Turkey, its actuality in the world, in Turkey, in, in Europe, and everywhere we talk about the tensions with both countries.
Mısır, Yunanistan, Kıbrıs ve İsrail Doğu Akdeniz'de büyük enerji anlaşmaları yapıyor ve Türkiye bu durumu ülkenin münhasır ekonomik bölgedeki rolünü kaybetmesi olarak algılıyor.
Egypt, Greece, Cyprus, and Israel are making major energy deals in the Eastern Mediterranean, and Turkey's perception of the situation is somehow in the sense that country is losing its part in the exclusive economic zone.
Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz?
What's your interpretation related to this situation?
I think we need to understand, we need to better, better understand this
Bence meseleyi anlamak için, meseleyi daha iyi anlamak için belki de Türkiye'nin duyduğu bir korkudan, özellikle Türk dış politikasının algılamasında korkudan söz etmek lazım.
start from uh, a sort of a fear that has been dominant in Turkish foreign policy perception uh, for decades.
On yıllardır böyle bir korku var.
And it has somehow been uh, reintroduced due to the development in the Mediterranean.
Bu son dönemde daha da ön plana çıktı.
So uh, Turkey has always feared to be encircled by enemy states in the south coast.
Türkiye her zaman için güneyden düşmanlarla çevrildiği iddiasında, algısında.
Uh, whether this fear is realistic or not is another discussion, but I don't think it's realistic, if you ask my opinion.
Şimdi bu korku gerçekçi mi değil mi, bu başka bir tartışma konusu. Ama bence bu gerçekçi değil. Ama bu anlayış, bu algı kaçınılmaz olarak son derece tek yanlı ve çok saldırgan bir reaksiyona yol açtı Türkiye'de.
But this, uh, this perception has contributed to a sort of a very unilateral and very aggressive reaction to some initiatives in the region that could be, uh, under certain circumstances, understood as
Çünkü bazı koşullarda e, sanki Türkiye'yi izole etmek, Türkiye'yi devre dışı bırakmak gibi algılandı, anlaşıldı.
isolating or keeping Turkey outside of the deal. Of course, uh, there have been some uh, developments in, in, the, in the last ten years.
Tabii ki son on yıl içerisinde Doğu Akdeniz'de bir takım doğal gaz kaynaklarının bulunması Mısır'da, İsrail'de, Kıbrıs açıklarında ve bu konularda çok fazla spekülasyon oldu.
There have been some discoveries of natural gas in uh, offshore Israel, offshore Cyprus, offshore Egypt. So there is, uh, there has been a lot of speculation about the possibility of additional findings.
Tabii ki şimdi bu münhasır ekonomik bölgeyi saptamak için ülkelerin bir araya gelip müzakere etmesi lazım, görüşmesi lazım.
Of course, to identify the exclusive economic zones of all these countries, these countries need to come together and, and negotiate and discuss.
Çünkü burada uluslararası hukuk böyle bir müzakere için araçlar veriyor devletlerin eline.
That is, international law provides instruments.
Son aylarda ne oldu?
So what has been happening in uh, recent months have been some bilateral agreements.
Bazı ikili anlaşmalar yapıldı. İkili anlaşmalar derken Türkiye, Libya ve Mısır, Yunanistan anlaşmalarını kastediyorum.
I refer to the Turkey-Libya agreement and the Greece-Egypt agreement, that claim to resolve partially the E E Z disputes in the Eastern Mediterranean, but as uh, one can see, these, uh, these agreements can be compared.
Ve bunlar belirli ölçüde bu anlaşmazlığı, Doğu Akdeniz'deki anlaşmazlığı kendileri açısından belirli ölçüde çözmeye çalıştılar. Aslında tabii aslında birbirine çok aykırı iki anlaşma, zıt anlaşma bu iki anlaşma.
These com agreements go very much against each other.
Aslında yapılması gereken şuydu bence, yani özellikle gerginliği azaltmak için ilk başta yani mutlaka gerginliği azaltmak lazım.
So they are based on contradictory. So our, like what should be done in order to reduce tension is, of course, on the first hand, reduce the tension of military activities, military exercises, all exploratory activities in the Eastern Mediterranean, and then have all countries agree on a common framework how to resolve this issue.
Onun için de bütün askeri faaliyetleri, bütün sondaj faaliyetlerini durdurmak lazım. Ve bütün ülkelerin ortak bir çerçevede anlaşması lazımdı. Bu da ancak uluslararası hukukla, uluslararası yasayla olabilir, onun araçlarıyla olabilir.
And this, of course, can be the international law.
Uluslararası topluluk on yıllardır böyle bir takım araçlar geliştirdi.
The international law instruments, which the international community has developed over decades in order to resolve the dispute, which means that uh, uh, states sit together, discuss, and if they cannot come on a common agreement, like uh, uh, it is possible, but not always the case, then they they can agree to refer the dispute to the International Court of Justice.
Yani ihtilafların çözülmesi için elimizde yeteri kadar araç var. Devletlerin bir araya gelmesi, oturması lazım. E, Diyelim ki bir anlaşmaya varamadılar. Bu mümkün. Oluyor bazen. O zaman da Uluslararası Adalet Divanı'na gidebilirler. Bence en iyi senaryo bu olabilir.
Yeah. So, yeah.
So that would be the best scenario out of this. And I understand.
Well, that, that, that would be my next question, because yes, we know that Greece has considered Turkey's actions a breach of international law.
Yunanistan Türkiye'nin eylemlerini uluslararası hukukun ihlali olarak değerlendiriyor ve Türkiye'nin bu adımlarını Uluslararası Adalet Divanı'na götürme gibi düşüncesi de var.
There is also the proposal of Greece taking Turkey to the International Court of Justice in The Hague, as you say.
Bu seçeneğin arkasındaki mantığı nasıl açıklarsınız?
How do you explain the logic behind this uh, option, if you open the parenthesis?
Uh, well, uh, what is happening right now is that
Şimdi bakın, şimdi olan şudur.
Turkey's exploratory activities in the Eastern Mediterranean can be understood, can be interpreted as acts of sovereignty.
Türkiye'nin sondaj faaliyetleri Doğu Akdeniz'de şöyle algılanabilir, şöyle yorumlanabilir. Bu egemenlik haklarına dahildir ve bu bölge Türkiye'nin egemenliği içerisindedir diye düşünülebilir.
And this area is claimed to be its own, or at least it is considered to be an area that is it has to be delineated by mutual agreement.
Ama tabii münhasır ekonomik bölgeler daha önce saptanmamış olduğu için, karşılıklı anlaşmalarla saptanmamış olduğu için bu, bu şekilde algılanmıyor, kabul edilmiyor.
So if any party makes unilateral moves in that area, claiming that I have sovereign rights to exercise uh, or to conduct
Çünkü bir devlet kalkıp burası benim, tek başına burası benim, burası benim ekonomik münhasır bölgem derse, diğer ülkeler de hemfikir değilse, müzakere edilmeden bu münhasır bölge çizilmişse o zaman kaçınılmaz olarak gerginlik oluyor, anlaşmazlık oluyor.
uh, investigation here, this creates a precedent that Greece would like to prevent. So in a sense, Greece's presence in that uh, region, in that uh, part of the Mediterranean Sea where the Turkish vessel is meant to conduct exploratory activities, is uh, to make a statement that I dispute the existence of sovereign rights to do what this uh, vessel is planning to do.
Yunanistan'ın bu ihtilafta, bu bölgede bulunması zaten bunu engellemek için tam kalkıp herhangi bir müzakere yapılmadan, herhangi bir anlaşmaya varılmadan herhangi sahildar, herhangi kıyıdaş bir ülkenin bir takım bölgeleri kendi egemenlik bölgesi yahut kendi ekonomik, münhasır ekonomik bölgesi olarak ilan etmesini engellemek istiyor. İşte gemi şu anda araştırmalar yapıyor ve bu gerginlik yaratıyor.
Of course, this brings tension and this creates a high risk of an accident, which is sort of the biggest concern of everybody.
Ve burada da bir kaza riski var. Herkesin zaten en büyük endişesi bu.
And maybe you've been witnessing, there has been a lot of uh, diplomatic activities weeks.
Bir ihtimal siz de görmüşsünüzdür, çok yoğun diplomatik temaslar var son haftalar içerisinde.
There was a visit by the German foreign minister to
Alman Dışişleri Bakanı her iki başkente gitti.
and the hope was
E, amaç orada hep gerginliği azaltmaktı ve e, bir kazaya yol açabilecek ortamı engellemeye yönelikti.
reduce tension, to uh, prevent the eventual accident, because clearly no side wants a conflict to occur.
Hiç kimse istemez bunu. Hiçbir taraf istemiyor. Ama çok fazla gemi dolaşırsa küçücük bir bölgede, yani bu deniz bölgesinde, yani birdenbire bir kaza olabilir oralarda.
But if too many vessels are concentrated in a too narrow like uh, sea area, it
Bu kadar küçük bir bölgede bu kadar çok sayıda geminin dolaşması tehlikeli.
uh, an instant accident cause major uh, crisis.
In the region.
Well, you mentioned German, Germany's prime minister. Uh, well, while uh, Berlin insists on the resolution of the crisis through diplomatic means, France provides military support to Greece and Cyprus.
Berlin krizin diplomatik yollarla çözülmesinde ısrar ederken diğer taraftan Fransa, Yunanistan ve Kıbrıs'a askeri destek sağlıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
So how interpret this situation?
Well, uh, the Euro- European foreign policy has never been uniform, and that's one of the big problems crisis in Europe.
Bakın aslında Avrupa Birliği'nin dış politikası hiçbir zaman tek başına bir politika olmamıştır. Bu da A B'nin önemli sorunlarından biri.
But uh, so France's position has been more toward Greece and toward Cyprus and Turkey, but I don't think that that's the only reason because Turkey and France have a number of disputes, like ongoing right now in Africa,
Fransa farklı, Almanya farklı. Ama Fransa'nın tutumu çoğu zaman daha Türkiye'ye karşı, daha Yunanistan yana, daha Kıbrıs'tan yana olmuştur. Ama çünkü zaten Türkiye ile Fransa'nın başka bir sürü ihtilafı var. Kuzey Afrika'da var, işte Sahra'nın güney bölümünde, bölümünde Türkiye ile Fransa'nın çıkarları konusunda anlaşmazlıklar var.
Sahel, the area south of the Sahara. Germany's position has always been less multilateralist and more uh, focusing on dialogue and negotiation.
Almanya'nın tutumu ise her zaman daha hep politi-, hep diyaloga odaklanmıştır.
So to some, to some degree, you can say that the two countries complementary.
Aslında belki Fransa ile Almanya'nın tutumu birbirini destekleyici şekilde, ille de ikisinin arasında anlaşmazlık var demek doğru olmayabilir.
So I don't see necessarily a disagreement or uh, so France and Germany,
Fransa ve Almanya farklı yaklaşımlarla aynı sonuca varmak istiyor olabilirler.
they may be playing a different role, which uh, can, in a sense, help, on the one hand, prevent a very strong unilateral move like uh, Turkey or Greece or Cyprus.
Farklı roller üstlenmiş olabilirler. Bir tanesi çok tek yanlı, tek taraflı bir girişimi engellemeye yönelik olarak Fransa'nın girişimlerini yorumlamak mümkün.
So France's position is a limit to this.
Almanya'nın tutumu da burada gerginliği azaltmak ve istikrarı sağlamaya yönelik, diyalog vasıtasıyla istikrarı sağlamaya yönelik itilafı çözücü bir yaklaşım olabilir.
At the same time, Germany is trying to promote dialogue and a way out of this. So, but as I said, uh, that's not the first time.
İlk defa olmuyor zaten böyle bir şey. Yani Belarus'ta, Ukrayna'da ve diğer bütün ihtilaflarda Paris ve Berlin farklı tutumlar almıştır.
We can see the same situation Belarus or Ukraine, almost all major issues for the European Union.
Do you think that the actual tense situation in the Mediterranean means a possible military confrontation?
Akdeniz'deki gergin durum bir askeri çatışma haline evrilebilir mi?
Now, I don't find this, uh, I, I think it's a very unlikely scenario, but unfortunately, it's not impossible.
Yok, ben bunu son derece sevimsiz bir senaryo bu söylediğiniz ama ne yazık ki bu da mümkün değil diyemiyoruz.
That's why the diplomatic uh, negotiations ongoing and very good work by all sides really help uh, reduce the tension and uh, bring this possibility to zero.
İşte bu nedenle zaten diplomatik girişimler devam ediyor. Bütün taraflar diplomasiye ağırlık vermeye çalışıyor ve bu ihtimali, sizin söylediğiniz ihtimali sıfıra indirmek için çabalar sürüyor.
Because as I said, the fact that so many vessels and so many military activities are happening, military exercises or sort of any other uh, aggressive statements, all these don't help.
Askeri tatbikatlar veya her türlü tek yanlı, saldırgan açıklamalar, bütün bunlar hiç yardımcı olmuyor krizi çözmek için.
So it is better for diplomacy to work and uh, tension to be reduced, and uh, the way to bring the issue to the International Court is, is found.
Dünya için, bölge için en iyisi gerginliğin azaltılması. Her halükarda Uluslararası Adalet Divanı'na gitmekle bitebilir bu sorun.
Yeah. The tension in the Eastern Mediterranean has brought Cyprus uh, to the spotlight as well.
Doğu Akdeniz'deki gerginlik Kıbrıs'ı da bu süreçte ön plana çıkardı. Kıbrıs enerji programında istikrarlı bir şekilde ilerliyor ve bazı uzmanlar diplomatik performansının Yunanistan'ınkinden daha iyi olduğunu iddia ediyor.
Cyprus has uh, steadily advanced in its energy program, and some experts argue that its diplomatic performance is probably better than that of Greece. Uh, how does the tension between Turkey and Greece affect Cyprus uh, from your point of view?
Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerginlik Kıbrıs'ı etkiliyor mu?
Well, the situation in Cyprus is very much connected to this, because one can argue that it was Cyprus drilling that brought Turkey's attention into all the
Şimdi Kıbrıs'taki durum son derece mevcut sorunla ilişkili. Çünkü birisi diyebilir ki e, Kıbrıs'ın yaptığı bir takım çalışmalar Türkiye'nin dikkatini çekiyor, muhalefetini çekiyor.
Cyprus like uh, signed some exclusive economic zone agreements early in the two thousands and uh, developed a certain exploration program that had some findings.
Tabii Kıbrıs, Kıbrıs'ın da kendine has bir e, münhasır ekonomik bölgesi var. Orada çalışmalar yapmak istiyor ve geliştirmek istiyor ve orada zaten bir takım gaz yatakları, doğal gaz yatakları buldu.
But finding some natural gas doesn't mean that the gas will be available tomorrow, same as Karadeniz finding and licensing.
Ama doğal gaz yatağı bulmak, keşfetmek bunun hemen yarın piyasaya sürüleceği anlamına gelmez. Aynı Karadeniz'de Türkiye'nin bulduğu doğal gaz yatağı gibi.
So identifying a natural gas field is one thing.
Çünkü yatağı saptamak, yatağın varlığını saptamak bir şey, onu oturup işlemek, çıkarmak, piyasaya sürmek bambaşka bir şey.
Bringing into the market is a completely different story, because you need to look at the market prices, you there are certain some technical issues need to be resolved.
Burada piyasa fiyatları önemli, bir sürü teknik işin boyutu var ve tabii ki ayrıca bir de Kıbrıs meselesi diye bir meselemiz var.
And uh, of course, we have the Cyprus issue as well.
Burada büyük bir tartışma var.
So there is a whole discussion about the presence of Turkish Cypriots
Kıbrıslı Türklerin karar alma mekanizmalarında Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki rolü meselesi var.
the very nature uh, Cyprus.
Kıbrıs biliyorsunuz, Kıbrıs Cumhuriyeti uluslararası alanda tanınan bir devlet.
The Republic of Cyprus is recognized internationally as a state, but it's recognized as a state of two community state, a bicommunal state.
Ama burası iki toplumlu bir e, devlet ve Türkiye, e, Türk, Kıbrıslı Türkler e, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin herhangi bir karar alma mekanizmasında bulunmuyorlar.
And Turkish Cypriots right now have equities in any of these decisions. So when Turkey projects to the Republic of Cyprus drilling, sometimes it does this on the basis of arguing that I'm protecting the interests of Turkish Cypriots.
Çünkü Türkiye, yani Ankara bazen bunu ön plana çıkarıyor. Diyor ki Kıbrıs Cumhuriyeti'nin aldığı kararlarda Kıbrıslı Türklerin şeyi yok. Ama bazen de başka başka zamanda diyor ki adaların münhasır ekonomik bölgesi yoktur.
Sometimes it does it on the principle that claims that uh, uh, islands have no exclusive economic zone, because of course that's international law.
Yok, böyle şey olmaz. Adaların da münhasır ekonomik bölgesi vardır. Bu uluslararası hukuk tarafından kabul edilmiştir.
Islands have exclusive economic zone.
Başka bir takım ilkeler de var uluslararası deniz hukukunda.
The delineation of exclusive economic zones are between states follow a number of other principles too.
Ama adaların münhasır ekonomik bölgesi yoktur diye bir kural hiçbir yerde geçerli değil.
So, but the principle of that islands do have exclusive economic zones is there.
Gitgide daha komplike oluyor bu tür e, gerekçeler öne sürünce. Tabii adalar için özel ayrı bir durum da söz konusu.
So, but in the case of Cyprus, it becomes more complicated because there is the political issue of the island that comes into this.
Demin de söylediğim gibi mevcut durum halen e, aslında e, gaz bulma konusunda belki umutlar var ama halihazırda piyasanın durumu pek parlak değil.
So, uh, and although, as I said, the situation right now is more promising in terms of gas findings, the market conditions right now, also due to COVID, are not very promising at all.
Pek umut vermiyor piyasanın durumu. Çünkü halihazırda biliyorsunuz enerji fiyatları düşüyor Covid krizi nedeniyle ve birçok ülke ve Avrupa Birliği de yeşil enerjiye daha çok yatırım yapıyor.
Because right now, uh, uh, energy prices are falling because of the crisis, and uh, many countries invest in the European Union in green energy.
Bilmiyorum beş yıl mı sürer, on yıl mı sürer, on beş yıl mı sürer bulunan gaz e, kaynağını işlemek, çıkarmak pek e, şey değil.
So if it takes five or ten or fifteen years to extract extract gas, it might be too late.
Her halükarda e, kısa vadede pek fazla bir umut yok. Tabii Türkiye-Yunanistan arasındaki çeşitli ihtilafların çözülmesi de belirli ölçüde buna bağlı.
So the best way that to make sure that this gas is extracted is to find a solution to the Cyprus issue, which of course will have a positive spillover effect on the Greek-Turkish disputes too.
Mm-hmm.
It will be a very positive development for the whole region.
Yeah. Talking about the natural gas uh, deposit um, discovery of Turkey, do you think that uh, E U will be more interested in Turkey, or will the E U look at Turkey also as an energy supplier?
Türkiye'nin Karadeniz kıyılarında doğal gaz yatakları keşfetmesi A B'nin Türkiye'ye olan ilgisini arttırır mı? Avrupa Birliği Türkiye'ye enerji tedarikçisi olarak da bakar mı? Başka deyişle bu keşif Türkiye-A B ilişkilerini etkiler mi?
Will this discovery influence Turkey-E U relations?
Uh, for you?
The discovery, at least this discovery
Türkiye'nin doğal gaz yatağı bulması Karadeniz'de aslında hiçbir şekilde Türkiye'yi enerji ithal eden bir ülkeden enerji ihraç eden ülkeye çevirecek kadar değil.
is uh, nowhere close uh, to transform Turkey from an energy importer to an energy exporter. It is um, could reduce the dependency of Turkey on natural gas imports.
Ha tabii ki Türkiye'nin doğal gaz ithalatı konusunda bağımlılığını azaltabilir. Belki de Türkiye önümüzdeki dönemde bu Karadeniz'deki doğalgazı çıkarırsa Rusya'dan alacağı daha az gaz almak durumunda kalabilir.
So could be for, for Turkey to need less Russian natural gas. So it could be in a position to bargain better with Russia.
Ama böyle bir durumda bile bulunan doğalgazın çok büyük olmadığı biliniyor.
But even in that respect, the numbers are not very big.
üç yüz yirmi milyar metreküp deniyor.
They announced a volume of three hundred twenty billion cubic meters, and Turkey's annual uh, needs are about fifty billion cubic meters.
E, Türkiye'nin yıllık doğalgaz harcaması zaten elli e, milyar küp kadar. Dolayısıyla bu ancak birkaç yıl yetebilir Türkiye'ye eğer rakamlar doğruysa.
So this means that we may have something like a um, couple of years of Turkey's needs can be met by this natural gas field, assuming that it will be discovered.
Yani tabii bütün bunları e, bu doğalgaz yatağının çok iyi bir şekilde ve yüzde yüz bir şekilde işletilmesi durumunda söylüyorum. Yani böyle bir gaz yatağı, doğal gaz yatağı bulundu diye çok da abartmamak lazım.
So while it is, it is a positive development, I think we shouldn't overstate its significance for Turkish economy.
Mm-hmm. Yeah. There is also an opinion that the demands of Greece are maximalist.
Yunanistan'ın taleplerinin maksimalist olduğu yönünde bir görüş var.
Uh, for example, Meis Island is at the bottom of Turkey and far from Greece.
Örneğin Meis Adası Türkiye'nin dibinde ve Yunanistan'dan uzakta.
Uh, I mean, is it is Turkey completely wrong in its actions in the Mediterranean?
Bununla söylemek istediğim, Türkiye Akdeniz'deki eylemlerinde tamamen haksız mı?
Well, uh, as I said, uh, Meis, Megisti or Castellorizo is part of Greece, as Greek as Athens on international.
Şimdi bakın, demin de söylemiştim. Meis ya Castellorizo Yunanistan'ın bir parçasıdır. Yani Atina ne kadar Yunanistan'sa Meis, Castellorizo da o kadar Yunanistan'dır.
The fact that it is far from Athens doesn't mean anything. It's close to Rhodes.
Uzak olması çok önemli değil. <laughs> Orası mesela Rodos'a yakın.
Having said that, of course, the international law says that islands have full uh, rights when it comes to territorial waters.
Bunu söyledikten sonra şunu da belirteyim. Adaların da tam anlamıyla gerek e, karasuları, kıta sahanlığı ve ekonomik, münhasır ekonomik bölgeleri vardır.
And when it comes to exclusive economic zone, in principle, islands have exclusive economic zone, but when it comes to the case of delineation of exclusive economic zone, other factors may be considered.
İki olarak adaların da münhasır ekonomik alanları, bölgeleri vardır. Ama tabii münhasır ekonomik bölgenin çizilmesi, belirlenmesi konusuna gelince başka bir takım faktörler gelebilir.
So if both countries want to solve the problem, they will bring the issue to the international court, and both sides will make their position, and then the court will try to find a compromise.
Eğer iki ülke de bu sorunu çözmek istiyor, o zaman giderler Uluslararası Adalet Divar, Divanı'na başvururlar ve divan bunu bir şekilde bir çözüm, bir uzlaşı bulmaya çalışır.
So there are cases in the International Court of Justice whereby countries decided in similar, in similar circumstances.
Bir takım vakalar var Uluslararası Adalet Divanı'nda. Biraz benzer vakalar da var. Dolayısıyla bulunabilir, bir çözüm bulunabilir.
So they brought the case, the court uh, kind of confirmed some principles, but they decide to uh, apply other principles as well in order to have a fair conclusion to the So in that respect, I think it's important to clarify that Greece's uh, intention is not to insert Turkey,
Bir takım ilkelere bağlı kalarak, uluslararası hukuka bağlı kalarak gerektiği yerine göre belirli farklı ilkeler benimsenebilir, uygulanabilir. Şimdi meseleyi açıklığa kavuşturmak için şunu belirtmek lazım. Yunanistan'ın niyeti Türkiye'nin egemenlik haklarına saldırmak değildir.
but Greece's intention is not to give up sovereignty over islands either.
Yunanistan'ın bir şekilde kendi egemenlik haklarını da Türkiye'ye vermemek gibi bir niyeti var.
So in a sense, One needs to find a very sort of balanced that respects the sovereignty of Greece.
Dolayısıyla son derece dengeli bir çözüm bulmak lazım. Hem Türkiye'nin hem Yunanistan'ın egemenlik haklarına saygı duyacak bir çözüm bulmak lazım.
One needs to ensure that Turkey has access to the Mediterranean, and sort of uh, this is happening
Yani her halükarda Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e inmesi lazım. Ama Türkiye'nin de başka bir ülkenin egemenlik haklarına, haklarını ihlal etmemesi gerekir.
international court. The two sides can sit and discuss.
İki taraf oturup bunu tartışmalı, müzakere etmeli.
And one of the aims of the visit of the German Foreign Minister is to resume the exploratory talks that have been going on for many years and were interrupted, I think, in twenty sixteen.
Zaten Alman Dışişleri Bakanı'nın iki başkente yaptığı ziyaretin bir amacı da bunu sağlamaya çalışmaktı. Ee, iki bin on altıya kadar zaten bölgede sondajlar yapıldı ki iki bin on altıda durdu.
So that I think is a very positive step, but I understand that these talks are too slow, but if there is no agreement anytime soon, the two sides can agree
Bu iyi bir şey. Benim anladığım kadarıyla bu mümkün olduğu kadar müzakereler bir an önce başlamalı. Başlamıyorsa da Uluslararası Adalet Divanı'na gitmesi lazım iki ülkenin meseleyi çözmek için, gerginliği azaltmak için.
whatever the situation with the island of Aegean and the North is going to be one of the issues to ask.
Bence en iyi çözüm, herkes için en iyi çözüm budur.
That would be the best solution for everybody, like a sort of a, an agreement that will be based on international law principles, which will promote cooperation and make uh, better relations in the region.
Yunanistan ve Türkiye uluslararası hukuku dayalı olarak bu sorunu çözebilirler. Ve daha iyi ilişkiler kurmaya başlayabilirler.
Mm-hmm. You, you have been, you, you used to live, you, you, you're still working in, in Turkey, in the academic area in Turkey as well, but you know the Turkey from inside uh, well as well.
Yunanistan-Türkiye ilişkileri hiçbir zaman kolay olmadı. Ancak son gelişmeler nedeniyle ilişkiler tehlikeli bir eşiğe ulaştı.
Turkey, Greek-Turkish relations have never been easy, but because of the last developments, the relations have reached a dangerous crisis uh, point, uh, if we can say like that.
Durumdan bir çıkış yolu bulmak nasıl mümkün olabilir? Sizce herhangi bir çıkış yolu var mı?
How is it possible to find an exit from the situation beside the International uh, Court of Justice, beside the international law? Is there any possible way out?
Well, there are a number of disputes that have been outstanding for many years.
Aslında çok fazla sayıda ihtilaf var. Çok yıllardır süren bir sürü ihtilaf var.
Cyprus is a very and
Mesela Kıbrıs meselesi. Ege'de bir takım ikili anlaşmazlıklar var.
there are the bilateral disputes in the Aegean that were sort of reinforced by since November with the Turkey-Libya agreement.
Kasım ayından bu yana Türkiye ile Libya arasında imzalanan anlaşma nedeniyle bu ihtilaflar yeniden gündeme geldi.
So the whole issue of the Aegean
Aslında proaktif olmak lazım ve doğru zamanda hareket etmek lazım.
discussed, but again, I think it's very important to be proactive in uh, better times in the relationship.
Çünkü ilişkiler iyiyken çözülmemiş sorunları bir kenara bırakmak çok akıllıca olmaz.
Leaving the problems unresolved when relations are good is situation, because in the end, you may have uh, crisis that you haven't now, and then these issues are going to make the situation much worse.
Çünkü sonuç olarak bir takım krizler ortaya çıkar ki şu anda yaşadığımız kriz gribi. Bu ki bu kısa vadede bir sorunu çözmemiş olmak uzun vadede daha büyük bedel ödemeye yol açar.
So I think the wise thing is to work when things are better.
So in the Bilkent University, in the academic staff of Bilkent University, a professor from Greece, relation with students, colleagues, how it happened?
Son olarak Bilkent'teki deneyimizden bahseder misiniz? Yunanistan'dan bir profesör olarak öğrencileriniz, meslektaşlarınızla ilişkileriniz nasıl şekillendi?
Uh, I must uh, admit that Bilkent has been a wonderful academic environment for me.
Şunu kabul etmem gerekir ki Bilkent şahane bir akademik çerçeve sağlıyor hepimize.
So far, I faced no problems, no discrimination, quite uh, the university has been Very welcoming for foreign faculty members.
Burada çalışanlara sorun yok. Herhangi bir ayrımcılık yok. Tam aksine çok iyi anlaşıyoruz. Üniversite yabancı akademisyenleri çok iyi ağırlıyor ve çok yüksek bir e, yabancı akademisyen oranı var uluslararası.
And uh, there is a very high percentage of the faculty that is international. I think it's about thirty, forty percent.
Galiba yüzde otuz, yüzde kırk oranında yabancı akademisyen var Bilkent'te ki oldukça yüksek bir oran.
Quite interesting. And the students have been very welcoming.
Öğrenciler de bizi çok iyi ağırlıyorlar.
So there's no problems.
Hiçbir sorunumuz yok.
Of course, uh, I, I must say here there is sort of a caveat, disclaimer, I would like to ask that Bilkent is not the whole country.
Tabii burada şunu söylemem lazım ki şöyle ayrı bir durum var. Bilkent aslında bütün Türkiye değil. Bütün Türkiye'yi temsil etmiyor.
So Bilkent is a very good university.
Bilkent çok iyi bir üniversite. Aslında bir yandan Türkiye'nin geleceğini temsil ediyor Bilkent.
It represents the future of the country.
Çok uluslararası bir üniversite.
And it's very international and very connected with international.
Uluslararası akademisyenler var. Çok sayıda uluslararası akademilerle ilişkileri çok fazla. Aa, bu tabii Türkiye'nin diğer bölümlerinde sorun olmadığı anlamına gelmiyor.
This doesn't mean that there are no problems in other parts of the country. Turkey is a very big and very diverse country.
Türkiye çok büyük bir ülke, çok kalabalık bir ülke, büyük bir nüfusu var.
What are the main challenges for you as an academician, uh, Greek academician in Turkey?
Türkiye'de Yunanistanlı bir akademisyen olmanın zorlukları nelerdir?
Well, uh,
Bakın,
in recent weeks or months, we've seen that Greek-Turkish tensions rising again.
son haftalarda, son aylarda Türkiye-Yunanistan ilişkileri gerginleşince benim yapmaya çalıştığım işi pozitif olarak ele almak.
So this, uh, I try to turn into a positive duty. So I'm trying to help conflict resolution so better understanding.
Yani özellikle de ihtilaf çözümü, daha iyi anlaşma konusunda bir takım görüşler belirtiyorum.
My position between the two countries is extraordinary because there are not so many Greek academics working in Turkey.
Tabii ben biraz olağanüstü bir konumum var benim. Çünkü Türkiye'de çok fazla sayıda Yunanistanlı akademisyen yok.
Uh, and I'm trying to explain Greek society to Turkey and Turkish society to Greek to the extent possible, because I do think that uh, in the end, all sides, all parties will benefit from conflict resolution and better neighboring uh, relations.
Benim yapmaya çalıştığım şu. Türklere Yunanistan toplumunu anlatmaya çalışıyorum. Yunanistan'a da Türkiye toplumunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla eğer çözüm olursa bundan her iki tarafta büyük ölçüde yararlanacak diyorum.
Uh, how, how, how you try to do that? For example, what's your main message uh, Greek society and uh, Turkey?
Bunu nasıl yapmaya çalışıyorsunuz? Örneğin Türk ve Yunan toplumlarına verdiğiniz ana mesajlarınız neler oluyor?
What, what are your main highlights when you try to explain um, how we go, we're gonna have a conflict resolution?
Well, my, my main highlight is that, uh, my main point is that problems are solvable.
Benim temel olarak verdiğim mesaj, en önemli mesaj şu: bütün sorunlar çözülebilir.
It requires political courage and vision for problems to be resolved.
Siyasi cesaret ve vizyon olduğu zaman çözülmeyecek sorun yoktur.
The, the short-term cost of resolving problems may be high, but the long-term, the long-term benefits of resolving problems are much higher for everyone.
Kısa vadede bazen güçlükler çekebiliriz ama kısa vadede çözülmesi gereken sorunlar uzun vadede çok büyük yararlar sağlayabilir.
So this step, this courageous step, uh, we need to take, but we need to take it within the framework of common values and the international law and the international legal system provides that framework.
Herkes için çok yararlı olur. Onun için bu cesur adımı atmak lazım. Ama tabii ki ortak değerler çerçevesinde bu adımı atmamız lazım. Yani uluslararası hukuk, uluslararası yasalar temelinde e, bunu yapmamız lazım.
There is nothing special about Greek-Turkish dispute compared to other parts of the world.
Özel bir şey yok Türk-Yunan ihtilafında. Dünyanın başka bölgelerinde de benzeri bir sürü ihtilaf var.
So since we talk uh, about Europe as well, like if France and Germany could resolve their dispute, there is no reason why all other disputes in the world, including Greek
Avrupa açısından da bakılınca mesela Fransa ile Almanya kendi sorunlarını çözmüşse Türkiye ile Yunanistan niye çözmesin? E, bu olumlu örneklerden esinlenmemiz lazım.
cannot be resolved. We need to be inspired by it.
Ortak bir gelecek, refah içerisinde bir gelecek lazım hepimize.
And a common future of prosperity and peace.
Thank you. Thank you very much.
Programımıza katıldığınız ve yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Thank you for joining uh, our program and good continuation in Turkey in your academic life.
Türkiye'deki akademik çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Welcome. Thank you.
Davetiniz için teşekkür ederim. Size de iyi günler dilerim.